on gün diyorsa, on beş gün diyorsa on on beş gün yatacaksın evden. Zaten bu hastalık, bu böyle hani gelip geçici bir şey de değil.
Samsun Canlı Haber T V mikrofonlarına konuşan vatandaşların birçoğu koronavirüs testi pozitif çıkan veya temaslı kişilerin dışarıya çıkarak başkalarının hayatını tehlikeye attığını belirterek evde kalın çağrısı yaptı.
Allah bunları yakaladıkları zaman mesela adam kendisi ailesindeki biri korona, diğer pozitif olduğu için temaslı olan ailesine diyor ki bu bende kalmıyor, anneannesine kalıyor, babaannesine kalıyor. Böyle vakaları biz görüyoruz. Devlet ne kadar önlem alırsa alsın, önemli olan insanların ne yapması? Önlem alması. İnsanların işte empati yapması. Yani halkta şöyle bir şey var, bana bir şey olmaz mantığından uzak durmak lazım. Valilik yeterli önlemleri alıyor. Yani her şeyi yapıyor ama bir şekilde insanlar, yani geçen parkta gördüğünüz değil mi, adam pozitif olmasına rağmen parkta yaylanmış oturuyor. Yani bunları da dikkate almak lazım. Yani her şey <clears throat> insanda bitiyor. Devletimizin bir felsefesi var. Ne gibi önlemler alınabilir? İnsanlarda mesela <clears throat> geçen bir şehrin valisi herhalde maskesiz paylaşım yapanlar WhatsApp'tan falan onlara ceza verileceğini söyledi. Yani biz de böyle bir şeyler yapabiliriz.
Onlar, onlar cahiller. Onlar hiç acı çekmemişler. Onlar hastalık görmemişler. Rahatlar. Aman ben bugün varım yarın yokum. Zaten öleceğim diyen. Senin ölüp ölmemen bizim için önemli değil. Senin insanlara, daha farklı insanlara bulaştırmaman önemli bizim için. Hani ne oluyor? Aman ben zaten yaşım gelmiş ölürüm. on gün diyorsa, on beş gün diyorsa on on beş gün yatacaksın evden. Zaten bu hastalık, bu böyle hani gelip geçici bir şey de değil.
Valla yani bu güvenlik güçleri yeterince şey yapıyor. Az önce gördüm, HES kodu falan sorgulaması yapıyor ama yani yazıktır yani millete şey yapıyorlar yani veba, vebal altına giriyorlar, günah işliyorlar, suç işliyorlar. Yani ben yaklaşık bir seneden beri mümkün olduğu kadar işim olmasa yine Mecidiye'ye çıkmıyorum. Bu vatandaş yolda sanki hiçbir şey yokmuş gibi normal yaşantısını devam ettiriyor. Yeterli önlemler yani polisin ya da emniyetin ya da jandarmanın yapacağı bir şey yok. Yani herkes kendi önlemini kendi alması gerekiyor. Ya abi yani şimdi ne gibi önlemler alınabilir? Yani mümkün oldukça işin olmadığı sürece dışarıya çıkmaması gerekiyor. Çoluk çocuk herkes dışarıda.
Vallahi arkadaşlar sadece kendimizi değil etrafımızdakileri düşünmek zorundayız. Lütfen ona göre hareket edelim. Yani temaslıysak ya da pozitifsek bize iyi ol, bize bir şey olmadı demek başkasına bir şey olmayacağı anlamına gelmez. Kimseye sebep olmayalım, dikkat edelim. Yani en azından Mecidiye ile ilgili gördüğüm kadarıyla doğru bir önlem alındı. E, keşke bu uygulama sadece Mecidiye ile sınırlı olmasa. Başka e, caddelerde mesela çiftlikte de var ama acaba sahillerde var mı yok mu? Filyasyon ekiplerinin e, en azından etrafımda gördüğüm kadarıyla filyasyon ekiplerinin olaya derhal müdahalesi söz konusu oluyor. Bu güzel, başarılı bir şey. Belki bununla ilgili test merkezlerinin sayısı arttırılabilir.
Bu kadar insana yazık oluyor.
Evinde oturup kapanıp ne sosyal mesafeye uyuyor, bu kalabalığın içine giriyor ve insanları tehdit altında bırakıyorlar. E, çoluğumuz var, çocuğumuz var, hepimizin adına üzücü bir şey ama tabii ki önce kendini düşünmesi lazım, sonra bizleri ve çocukları, torunları, torunları. Ağzından da söylüyor yani, diyor ki ben pozitifim diyor, dışarı çıkıyorum diyor. Ve bunu da böyle milletin içinde söyleyebilecek kadar cesaretli. Bu hastalık hepimizin için geçerli. İnsanlar bunu bilip bilinçlense, yani illa yaşamak mı lazım? Değil. İnsanlarımıza her şeyi zorla yaptırmak değil. Bilerek, bilinçli olarak herkes ne yapması lazım? Bu maske diyorlar, mesafe diyorlar, temizlik diyorlar. Zaten biz İslam olarak, İslamiyet olarak bu temizlik bizde zaten şart olan bir şey. Yani çok zor bir şey mi? Bir şeyleri zorla yapılması veya e, tehdit var gibi gösterilmesi mi onlara ters geliyor anlamıyorum. Bu sağlığımız ya, hepimizin sağlığı, bu önemli bir şey.
Samsun on beş gün bence hiç insanlar sokağa çıkmasın. Tamamen yasak gelsin. Zaten bu şekilde de perişanlar. Herkes işsiz güçsüz kaldığı için maalesef olmuyor. En iyisi yasağın gelmesi ve toptan bitmesi. Bekletsinler bir yerde, dursunlar aynı kutu gibi. Kaçan çok var ve her yere de yayıyorlar.